Premier Lig ekibi Fulham, Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Rafa Silva'yı kadrosuna katmak istiyor. İngiliz ekibi, siyah beyazlılara 10 milyon euroluk teklif sunacak. The Telegraph'ta yer alan habere göre Premier Lig ekibi Fulham, gelecek sezon Beşiktaş forması giyen Rafa Silva'yı transfer etmek istiyor. Portekizli teknik adam Marco Silva'nın vatandaşı Rafa Silva'yı gelecek sezon planlamalarında istediği ve yönetime bu yönde rapor sunduğu belirtildi. İngiliz ekibinin Beşiktaş ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan 32 yaşındaki oyuncu için siyah beyazlılara 10 milyon euroluk teklif sunmayı planladığı ifade edildi. Beşiktaş'a bu sezon başında Benfica'dan transfer olan deneyimli oyuncu, siyah beyazlılarda çıktığı 48 maçta 18 gol ve 13 asistlik performans sergiledi. Rafa Silva'nın 32 yaşında olması, ayrıca önümüzdeki sezon nasıl bir performans göstereceği bilinmeyen Rafa Silva'nın satılmasına yönetimde onay verebilir. Sizce Rafa Silva'ya gelen bu teklifi yönetim değerlendirmeli mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.